Merhaba arkadaşlar. Dizilerden Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Yargı dizisi videosuyla sizlerleyiz. Ay Yapım imzalı Yargı dizisinin başrol oyuncularını Pınar Deniz ve Kaan Urgancıoğlu canlandırıyor arkadaşlar. Her iki oyuncumuz ve diğer oyuncularımız oyunculuklarının üstesinden ustalıkla gelmeyi başarıyor. Her seferinde izleyiciyi şaşırtan Sema Ergenekon yeni dizinin yeni bölümlerinde de izleyenleri şaşırtacak arkadaşlar. Her sahnesi heyecan dolu olan dizinin yeni bölümü izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Şimdi setten gelen kareler sizler için, herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.